Videomuza geçmeden önce kanalımıza üye olarak ve videolarımızı beğenerek bizlere maddi manevi destek olabileceğinizi hatırlatmak isteriz. İyi ki varsın. Videomuzda kısa sürede zengin olmanın aslında doğru bir strateji ile çok kolay olduğunu anlayacağınız bir takım sırları sizlerle paylaşıyoruz. Bu konuda çevrenizin farkına varmanız, kendi işinize sahip olma cesaretine sahip olmanız, nasıl yatırım yapacağınız ve daha fazlası için inanılmaz önerileri göreceksiniz. Keyifli seyirler dileriz. Sadece zengin olmak için değil, hayatın tüm alanında olması gereken bir konu aktif olmalı ve daima harekete geçmeye hazır olmalısınız. Gezen kurt aç kalmaz atasözünü hepimiz biliriz. Şans denen faktörün fırsatları görmek ya da görmemek konusuna bağlı olduğu aşikar. Gün içinde insanların karşısına bir dolu fırsat çıkar, kimileri bunu görür, kimileri ise göremez. İşte şansınızı kendinizin yaratması da böyle bir durumdur. Aktif olun ve hareket halinde olun, mutlaka bunun karşılığını göreceksiniz. İyi bir network, doğru zaman, doğru yer, yüksek özveri, derin içgörü ve cesaret sahibi olun. Zengin insanların en önemli özelliklerinden biri de iyi bir çevreye, iyi bir network'e sahip olmalarıdır. İyi bir çevre birçok konuda işlerinizi kolayca çözebilmenizi, ticaret yapabilmenizi ya da yeni fırsatlar oluşturabilmenizi sağlar. Ayrıca doğru zamanda, doğru yerde olmanız da önemlidir. Çünkü birinci maddede açıkladığımız aktif olma fırsatlara açık olmayı da sağlar. Derin içgörüler geliştirmeli ve bunları değerlendirmelisiniz. Yüksek özveri ve yüksek motivasyon da bu konuda son derece önemli. Hiçbir başarı kolay elde edilemez, bu nedenle başarılı insanların dahi bu başarıya sahip olabilmek için ne kadar zaman harcadıklarını bir düşünün. Kendi işinizi kurun, yoksa ömür boyu alarm kurarsınız. Çok sayıda insan maaşları ile zenginler listesine ulaşmış durumda. İyi eğitim, iyi bir marka ve son derece güçlü bir çevre ile siz de bu fırsatı elbette yakalayabilirsiniz, tabi bunun için zamanınız geçmediyse. Kendi işinizi kurmak bir yerde maaşlı çalışarak elde edebileceğiniz tüm imkanlara göre hem çok avantajlı olabilir hem de dezavantajlı olabilir. Girişimcilik yapısı itibariyle bu riski her zaman barındırır fakat zengin olma ihtimalinizi de her zaman açık tutar. Bu nedenle kendi öz disiplininiz, yüksek özverili çalışmalarınız ve sabrınız ile doğru pazarda, doğru ürün ya da hizmetle yer alırsanız kitleler tarafından tercih edilme ihtimaliniz her zaman var olacaktır. Maaşlı bir işte ise bu ve buna benzer fırsatları yakalamanız çok ama çok zordur. Bu nedenle girişimci olmak, yeni iş fikirleri ile ürün ya da hizmetinizi pazara arz etmek zengin olabilmek açısından iyi bir fırsattır. Fark yaratmak istiyorsan, kalk yarat. Genel olarak herkes fark yaratmaktan bahseder ancak yine birinci madde karşımıza çıkıyor, kimse harekete geçmez. Yalnızca harekete geçenlerin kazandığı bir dünyada, bekleyerek hiçbir şey elde edilemeyeceğini hepimiz biliriz ancak içten gelmesi gereken itici motivasyonu tetikleyici dürtüleri harekete bir türlü geçiremeyiz. Bunun en önemli sebebi de atalet içinde olmamızdır. Atalet, bir şeyi yapmamız gerektiğini ve yaparsak sonuçlarının bizim için iyi olabileceğini bilmemize rağmen bir türlü harekete geçmeme eylemsizliğidir.
Bunu en basit hali ile kilo vermemiz gerektiğini bilmemize, fazla kilomuzu verirsek daha mutlu, sağlıklı ve iyi hissedeceğimizi bilmemize rağmen o diyeti, sporu bir türlü yapmamamız ya da sürdüremememiz olarak gösterebiliriz. Bu nedenle fark yaratmak sadece sözde değil, eylemde de olmalıdır. En doğru zaman her zaman şimdidir. Şimdi harekete geçin ve tüm bu maddeleri hayata geçirin. Paranızı yatırımda değerlendirin. Riski dağıtın. Ufak olarak dahi başlasanız mevcutta bir miktar paranızı mutlaka değerli ya da değerlenebilir ürünlere, yatırım araçlarına yatırın. Böylelikle yaşanabilecek bir ekonomik dalgalanma ya da kriz anlarında güvenilir limanınızda sizin için değerlenmiş bir paranız ya da değeri olan bir ürününüz olsun. Riskleri her zaman dağıtın, bir sektöre giriyorsanız mutlaka öngörü sahibi olun. Sektör ile ilgili yaşanabilecek bir olumsuz durum karşısında kendinizi ayakta tutabilecek kadar yatırımınız olsun. Unutmayın. Dünyanın en zengin insanları asla tek bir işe tüm varlığını yatırmazlar. Zaten yaşanmış olanın orada olun. Onlar gibi düşünün. Beyin aynı anda iki şey yapamaz ancak aynı anda yedi ile dokuz farklı şey düşünebilir. Çoğunlukla da gerçek ile hayali ayırt edemez. Olanla, olmuş gibi olan beyin için aynı düzlemdedir. Bu nedenle gerçekten istemek ve bunu kalpten istemek kadim bir bilgi iken, zenginlerin olduğu ortamlarda bulunmakta bu şekilde düşünmenizi ve onları modellemenizi sağlayacaktır. Keith Ferrazzi'nin Asla Yalnız Yeme kitabını okumanızı tavsiye ederim. Başarı ile başarısızlık arasındaki ince çizginin, iletişimin gücü olduğunu savunur ve bunun nasıl da harika sonuçlar yarattığını anlatır. Gayrimenkul her zaman avantajlı bir yatırımdır. Biraz birikiminiz varsa ve birikimleriniz ile bir yatırım düşünceniz varsa en mantıklı yatırımlardan biri halen gayrimenkuldür. Zenginlerin çoğu, hatta neredeyse hepsi yatırımlarının önemli bir kısmını gayrimenkullere yapar. Taşınır ve taşınmaz mallar içinde en değerli ve hızla değer kazananlar arasında önemli sırada gelir gayrimenkuller. Avantajların farkında olun ve iyi bir kazanç sağlayabilecek gayrimenkullere yatırım yapın. Dün de, bugün de, gelecekte de insanların barınma ihtiyaçları değişmedi, değişmeyecek. Ekonomi analizlerini ve trendleri takip edin. Ekonomi alanında birçok yayın, yazı, dergi ve kitle iletişim araçları vasıtası ile programlar var. Bunları düzenli şekilde takip edin, ekonomik trendleri gözlemleyin ve bunlar hakkında yapılan yorum ve analizler ile derin içgörüler oluşturun. Ekonomiyi takip etmeden zenginleşmenizin riskler barındırabileceğini unutmayın. Ekonomik göstergelere göre pozisyonunuzu alın ve güvenli limanlarda kalmaya özen gösterin. Geleceğe odaklanın. Zengin insanlar geçmiş ile ilgilenmezler, her zaman geleceğe odaklanırlar. Bu nedenle geçmişe değil, geleceğe odaklanın. Gelecekte sizin için ne gibi fırsatlar olduğunu, olabileceğini araştırın ve gelecek ile yaşayın. Çünkü gelecek tahmin edilemez ancak planlanır, tasarlanır ve yaşanır. Kendi geleceğinizi, şirketinizin geleceğini şimdiden gelecek için tasarlayın, planlayın ve hazırlanın. Unutmayın. Bu gelecek, sizin inşa ettikleriniz ile dünyanın öngördüğü trendler arasında paralellik göstermeli. Tasarruf yapmak her zaman zenginliktir. Zenginlerin hepsi bir tasarruf sahibidir.
Tasarruf yalnızca bir birikim olarak değil, aynı zamanda bazı gereksiz masraflardan kurtulmak anlamına da gelmektedir. Maliyetleri azaltarak karınızı artırabilir, ek ve acil öncelikli olmayan gereksiz masraflardan kaçınarak da tasarruf yapabilirsiniz. Zengin olmak için tasarruf sahibi olmanız son derece önemlidir. Globalleşin. Hiçbir zaman kendi ülkenizde büyümek, dünyaya kapalı olmak doğru bir strateji değildir. Globalleşen dünyada ithalat ve ihracatı önemseyin ve kendi ülkenizde büyürken aynı zamanda globalleşin. Ülke sınırlarınız dışında yapacağınız her ticaret sizi daha da fazla zenginleştirecektir. Unutmayın. Yeni pazarlara açılmak bir risk taşısa da büyük oranda fırsatlar taşır. Kendinizi geliştirin, yatırımı sadece ürünlere değil kendinize de yapın. En zengin insanların çalışanlarından önce işe gittiği, ortalama bir insandan daha fazla okuduğu ve sürekli kendini geliştirdiğini anlattıkları hikayelerinden ve yaşam biçimlerinden görebiliyoruz. Başarılı insanların bu başarılı yönlerini modellemek iyi bir fikirdir. Ayrıca entelektüel sermayeniz ne kadar çok artarsa o kadar başarılı olursunuz. Bilgi size güç, itibar ve zenginlik getirir. Sonuçları düzenli takip edin. Zenginlerin kendilerinin dahi açıklayamadığı müthiş bir iç motivasyonları vardır. Her gün yatakken kalmak için onları harekete geçiren itici motivasyonlarının ne olduğunu tam olarak tanımlayamazlar. Para ile olan ilişkileri mükemmeldir ve artık ana konuları para değildir, mutluluk, huzur, sağlık gibi konularda da başarı elde ettiklerinde tatmin noktaları değişir. Daha fazla faydalı olmak daha itici bir güç olarak duruyor gibi. Hemen hemen her konuda fayda sağlamak insana içsel bir huzur ve zenginlik katar. Dolayısıyla ilerlemenizi düzenli olarak takip ederek, faydalı olma felsefesini de uygulamalı, hem içsel, hem dışsal olarak tetikleyici motivasyonları kendi kendinize oluşturmalısınız. Zengin insanların ortak özelliklerini modelleyin. Hiç düşündünüz mü zengin insanların ortak özellikleri nelerdir? İşte sizler için başarılı ve zengin insanların ortak özellikleri. Bu özellikleri modelleyerek siz de başarılı insanlar gibi davranabilirsiniz. Elbette disiplinli olmak, özverili şekilde sıkı çalışmak ilk şart.